Yani son tahlilde şunun altını çizmek istiyorum. İbrahim Anlaşmaları öyle İbrahim Peygamber'in hoşgörüsüne atıfta bulunarak normalleşme kelimesiyle üstü geçilecek, irdelenmeyecek anlaşmalar değil. Bununla birlikte boykot sadece kelime olarak değil, içerik olarak da uygulanması gereken, gerçekten boykot edilmesi gereken ürünlerin hurma ağaçları bağlamında kesilmesi gereken, zayıflatılması gereken bir nokta. Çünkü maalesef Siyonistler ya da o kafaya sahip olanları destekleyenler dünyaya hep dünyadaki bir takım yerlerin parasını alıp onları sömürgeleştirip oradan edindikleri güçle ne yapıyorlar? O toplumlara zulüm ve baskı olarak e, dönüyorlar maalesef. Dikkatli olalım, iyi okuyalım, sözcükleri iyi okuyalım, kavramları iyi okuyalım. Biz uyarmış olalım, en azından tarihe notumuzu düşelim. Ee, siz de bunun üzerine konuyu araştırın. Konuya dair bir kamuoyu oluşması için de lütfen elinizden geleni yapınız diyor. Hepinize sevgilerimizi sunuyoruz.